Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kayseri çemeni yapıyoruz. Burada beş adet sarımsak. Burada toz biberimiz var. Kimyon var burada da. Zencefil var burada. Zerdeçal var. Bu da
Çemen tozu.
çemen tozu. Burada da bir adet suyumuz var. Evet, şimdi malzemeleri ekliyoruz.
Şimdi bir
Bir, iki ve üç. Dördüncü de var.
çemen tozu.
Çemen tozu buradaki.
İki kaşık çemen tozu yemek.
Çem toz biber. İki kaşık, üç kaşık. Yemek kaşığı. Zerdeçal.
Kimyon.
Çi, ay kimyon arkadaşlar. Bir yemek kaşığı bir. Ve karıştırıyoruz. Ve sarımsaklarımızı ezdik. Koyup bir daha karıştırıyoruz. Ve zence, zence, ay zencefil.
Zencefil.
Hayır, zencefil değil.
Reçel.
Zerdeçal. Bir tat yok çay tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı. Ve zencefil. Bir şey, bir tatlı kaşığı. Ve karıştırıyoruz.
Kıvamını yakalamak için
Kıvamını yakalamak için biraz daha çemen tozu ekliyoruz. İkinci yemek kaşığı ve beşinci atıyoruz.
beş yemek kaşığı
Ee, çemen tozu.
çemen tozu. Önceden iki kaşık eklemiştik. Şimdi üç kaşık daha ekledik.
Yani toplam beş.
Evet. Kıvamını yakalamak için tekrardan
Pul biber.
toz biber.
<laughs>
Bir, iki.
İki,
Yani toplamda önce iki attık. Şimdi iki attık. Dört.
dört.
Şimdi bir kaşık daha kimyon.
Em, kimyon.
Yemek kaşığı.
Yemek kaşığı.
Kıvamını yakalamak için.
Rengi kırmızı oldu, çok güzel.
Hı hı. Temizleyelim. Şöyle olmasın. Hı. Bu
Bu kahvaltılarda çok güzel oluyor. Tavsiye ederim.
çok sevdim. Sıcak ekmek istiyorum.
Ben çok sevdim. Sıcak ekmek üzerine olur.
Ve üçüncü kimyonumuzu da koyalım.
Kimyon.
Üç tatlı, üç çorba kaşığı kimyon oldu. Evet. Şimdi hazır. Biz bunu dolaba koyacağız.
Ve geleceğiz.
Hayır.
Ne yapacağız?
Dolapta dinlendireceğiz.
Ha.
Bu şimdi cıvık ama sonra dolapta dinlenince koyulaşıyor.
Hmm.
O yüzden tam kıvamında alıyor. Bir gün dolapta bekleyecek.
Bir gün.
Hı.
Herkese afiyet olsun.
Son. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Like at.
Like atmayı da unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Tamam. İyi hadi.
Evet arkadaşlar, kapağımızı kapatıyoruz. Ve dolapta bekletiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.